Sepsis nedeniyle her 3-4 saniyede bir kişi ölmektedir. Sepsis acil bir durumdur. Birçok enfeksiyon hastalığında ölüm sepsis nedeniyle gerçekleşir. Enfeksiyonla savaşta rol alan bağışıklık sistemi, vücudun kendi doku ve organlarında hasara neden olunca sepsis ortaya çıkar. Bu durum organ yetmezliğine ve sonucunda ölüme neden olabilir.
Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Sibel Temür stüdyomuzda. Hoş geldiniz sevgili hocam.
Çok teşekkür ediyorum Şebnem Hanım davetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sibel Temür hocam hem de Necmettin Ünal hocam yıllarını bu işe verdiler. Sepsisin tanıtımına, sepsisin farkındalığının oluşmasına verdiler. Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu gayretleriniz çok kıymetli hocam. Sepsis çok önemli bir hastalık ve önlemlerinin de alınması gereken bir hastalık. Bunun için mücadele veriyoruz. 21 Eylül Dünya Sepsis Günü dedik ve bu hastalığı şimdi Profesör Doktor Sibel Temür'den öğreneceğiz. Sepsis nedir? Nasıl bir hastalıktır?
Sepsis aslında yeni tanı konmuş, yeni bilinen bir hastalık değil. Yıllar yıllar önce Hipokrat zamandan beri ilk başta çürüme kokuşma anlamına gelecek şekilde literatüre girmeye başlamış ve yıllar içinde değişik tanımlamalarla tamamlanmaya çalışmış. Ama hayatımızda hepimizin çok yakınında hissettiğimiz bir durum, hastalık. Ve öyle ki tüm uluslararası derneklerin ortak çalışmaları hepsi dünya üzerindeki insanların hayatını kurtarmaya yönelik olarak devam etmekte. Biz özellikle Türkiye olarak düşündüğümüzde son 4 yıldır özellikle Türk Yoğun Bakım Derneği, Sağlık Bakanlığı ile ortak işbirliği içinde aynı zamanda Global Sepsis Alyans'ın da bilgisi dahilinde yaptığımız çalışmalarla oldukça farkındalık yarattığımızı düşünüyorum.
Peki hocam, o çalışmalara geleceğiz ama bir cümleniz beni hemen etkiledi. Sanki ölümcül bir hastalık gibi bahsediyorsunuz. Yani sepsis için ölümcül bir hastalıktır cümlesini kurabilir miyiz?
Evet, kurabiliriz. Dünyada 13 Eylül sepsis farkındalık günü olarak geçmekte ve bir haftalık etkinlikler boyunca biz bu farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz. Ölümcül çünkü hastane ölümlerinde birinci sırada geliyor sepsis. 5 ölümden biri sepsis nedeniyle gerçekleştiriyor. Bir yıl içinde dünya nüfusunun 30 milyonu sepsis hastalığına yakalanıyor. Bunların 11 milyonu vefatla sonuçlanıyor.
Hı hı.
Sepsis tanısı alan kişinin ilk bir saat içinde tedaviye başlaması çok önemli.
Mortalite yani ölüm oranı %10 iken ilk 1 saat içinde tedaviye başlanırsa, eğer başlanmazsa, geç kalınırsa bu oran %60'ları buluyor.
İlk bir saat içinde yakalanmazsa.
Çok ilk 1 saat içinde tedavi başlamazsa %60'ları bulan bir ölüm oranından bahsediyoruz. Yani 3-4 saniyede bir kişinin sepsis nedeniyle öldüğünü düşünürseniz bu oldukça korkunç bir oran.
Çok ciddi.
Çok yüksek, çok ciddi. Herkesin bu konuda hem kişi olarak hem sağlık çalışanı olarak çok farkında olması gereken bir durumdan bahsediyoruz.
Peki nasıl farkında olacağız? Yani inanın ki başına gelmeyen bilmiyor. Ben de çok yakın bir zamanda babamla yaşadım sepsisi ki uzun yıllardır sivil toplum kuruluşlarında sepsis seminerlerini takip eden biriyim. Özellikle sevgili Necmettin Ünal hocamızın düzenlediği, birlikte düzenlediğiniz seminerleri yakinen takip ediyorum. Ama başımıza gelmeyince anlamamışız hocam. Yani öyle uzaktan dinlemekle olmuyormuş bu iş. Peki siz bir uzman olarak nasıl fark edebiliriz sepsisi?
Sepsisi şöyle kısaca tanımlamak gerekirse sepsiste bir enfeksiyon durumu var. Ama her enfeksiyon sepsis demek değil. Sepsiste kişinin bağışıklık sistemi normalin üzerinde farklı bozuk olarak bir yanıt veriyor. Böylece kişide organ bozukluklarına, organ yetersizliklerine varan bir tablo oluşuyor.
Ama başlangıç.
Yani sepsis, evet, sepsis enfeksiyonla organ yetmezliğinin birlikte olduğu bir tabloyu anlatan durum. Her enfeksiyon sepsis demek değil. Ama biz özellikle her 4 yılda bir dünya üzerinde bu kişisel, grupsal başarılar değil, yani sepsisle ilgili uğraşılar gerçekten tüm dünya üzerindeki hekimlerin ortak dil oluşturmaya çalıştıkları bir konu. Ve bu yüzden 4 yılda bir yenilenen sepsiste sağ kalım kılavuzları var.
Evet, evet.
Sepsiste sağ kalım kılavuzları. Buna göre evet biz daha profesyonellerin yoğun bakımlarda kullandığımız tablolar var. Bunun dışında daha erken dönemde hızlı tanınabilecek durumlar var. Quick SOFA dediğimiz çabuk SOFA skorlaması, bu organ yetmezliğini de değerlendirmek için bir ön kısa hemen fark edilebilecek durumları içeren 3 basamak var. Birisi kişide ani şuur değişikliği.
Şuur.
Şuur değişikliği. Mevcut şuur durumunda da bozukluk olan kişilerde bunun da değişmesi. İkincisi sistolik kan basıncı dediğimiz özellikle büyük tansiyon diye halkımızın bileceği sistolik kan basıncının 100 mm civanın altına düşmesi.
Evet.
Üçüncüsü de solunum sayısının metabolik hızın artması nedeniyle yükselmesi. Normal kişiler 10-12 gibi yetişkinler nefes alırken onun derinliği yüksek olmayan ama solunum sayısının arttığı 22'leri bulan solunum sayısından bahsediyoruz.
Yani onu gözle görüp anlayabiliriz değil mi?
Artması. Evet, evet, evet ve solunum sayısının böyle hızla 22'leri bulması bize sepsis konusunda uyanık olmamız gerektiğini düşündürmeli.
Kısa ve kesik nefesler alacak. Şimdi siz ilk önce enfeksiyon dediniz. Bir kere enfeksiyon olması gerekiyor değil mi?
Evet, bu enfeksiyonun kaynağı bakteriyel olabilir, viral olabilir, paraziter olabilir ama bir enfeksiyon olması lazım. O yüzden bazen şuur değişikliği hele çok önemli. Çünkü yoğun bakıma gelmeden önce ilk acile gelişlerde hastalar nöroloji doktoruna geldik diye gelebiliyorlar.
Ha, o derece yani böyle bir şuur değişikliğinden kastınız.
Şuur değişikliğiyle, evet, ama sonra bakıyorsunuz hani diğer şeyleri de düşündüğünüzde tetkik gönderiyorsunuz.
Ha.
İdrar yolu enfeksiyonu çıkıyor kişi.
Ama hocam ateş yok mu?
İdrar yolu,
Ateş olmuyor mu? Enfeksiyonlarda hep ateş olur.
evet, ateş de olur. Biz bu bulguların içinde var ama ilk ön tanıda Quick SOFA skorlamasının içinde ilk üçü bize zaten diğer konularda da hassas olmamızı öneriyor.
Hı hı.
İşte ateş bunlardan biri ama bazen yaşlı hastalarda özellikle ateş geliştiremeyebilir de kişi.
Hmm.
Bazen enfeksiyon durumlarında bağışıklık sistemi bozuk olan kişiler vücudun normal bağışıklık sisteminin göstereceği bulguları gösteremeyebilir. Ama bu bizim atlamamamız gereken bir durum. Bazen olayı enfeksiyon kısmından, bazen de olayı organ yetmezliği kısmından yakalamamız daha mümkün olabiliyor.
Anladım. Peki.
Birisi daha ön planda olabilir. Biz o zaman diğer tarafı araştıracağız ki buna ikisini birleştirelim. Enfeksiyon artı organ yetmezliği ise biz buna sepsis diyebilelim. Yoksa atlanabilir.
Şimdi şu üç maddeyi bir kez daha izninizle birlikte altını çizerek izleyenlerimize belirtmek istiyorum. İlki şuur değişikliği dediniz.
Şuur değişikliği, evet. İkincisi sistolik kan basıncının 100 milimetre civanın altına düşmesi.
Büyük tansiyon. Yani bu büyük küçük dediğimiz tansiyonlar var işte onu.
Sistolik, diastolik, evet, büyük tansiyon, büyük tansiyon.
Bu peki onun kaç olması yani onun üzeri mi?
100 milimetre civanın altına düşmesi, evet 10, onun altı diyelim.
Ha, altına düşmesi.
Evet, halkımızın anlayacağı şekilde, evet.
Onun altına düşmesi daha öyle bilirler. Üçüncüsü neydi hocam?
Üçüncüsü de solunum sayısının aşırı artması.
Hızlı ve kesik solunum.
Evet, evet,
Şimdi bunlar çok dikkate alınması gereken semptomlar diyebiliriz değil mi hocam?
evet,
Organ yetmezliğini biliyor az çok vatandaşımız ama sepsis bilinmiyor hocam.
evet.
Belki bu konuda bir şeyler söylemek istersiniz.
Evet, biz özellikle son 4 yıldır yaptığımız çalışmalarda, Sağlık Bakanlığı ile birlikte organize ettiğimiz çalışmalarda öncelikle sağlık çalışanının farkındalığını artırmaya yönelik çalışmalar yaptık.
Sonra eğittiğimiz kişiler, beraber eğitim yaptığımız kişilerin Sağlık Bakanlığı'nın gösterdiği hastanelerde daha büyük gruplara eğitim yapmasını sağladık. Şimdi son yıllarda yaptığımız şey ise halka yönelik farkındalığı artırmak. Bunun için çeşitli sivil toplum örgütlerinde özellikle çalışmalar yaptık. Bisikletliler Derneği özellikle bize destek verdi. 13 Eylül Sepsis Farkındalık Günü'nde İstanbul dahil olmak üzere birçok ilimizde bu tür etkinlikler devreye girdi. Bunları artırmaya çalışıyoruz. Bu senenin tabii konusu özellikle Covid olduğu ve toplu çalışmaların yapılamadığı durumlarda yine web üzerinden online eğitimlerle bu konuya ışık tutmaya çalışıyoruz.
Evet, evet. Maalesef. Çok da önemli. İyi ki bu konuyu açtınız hocam. Şimdi hepimizin zaten kafası Covid'de, covid 19 artık hayatımızın çok çok önemli bir parçası. Covid'le yatıyoruz, Covid'le kalkıyoruz. Peki sepsisi Covid'le düşündüğünüzde aralarında bir ilişki var mı? Yani Covid hastalarının mesela ne bileyim belli bir oranı sepsisten kaybediliyor mu? Etkileşim var mı aralarında?
Tabii var. Şöyle açıklamak daha doğru olur herhalde. Sepsisi bir korku romanı diye düşünürseniz eğer, Covid-19'da bunun içinde bir bölüm, oldukça da önemli bir bölüm şu an aktif.
Hı hı. Ha, sepsis daha büyük bir bölüm.
Tabii sepsisin kaynağı farklı olabilir, farklı enfeksiyon kaynakları var.
Ha. Evet.
Bahsettiğim gibi özellikle bakteriyel olabilir dedim, viral olabilir dedim, paraziter olabilir dedim. Bizim Covid-19 viral enfeksiyonlar içinde bir bölüm oluşturuyor. Ama özellikle Covid-19'u şiddetli geçirenlerde sepsise çevirme oranı %59.
Hmm.
Hiç de azımsanmayacak şekilde.
Oo, çok yüksek bir oran hocam.
Evet, oldukça yüksek. O yüzden Covid-19'lu hastalarda işte takiplerde özellikle sepsise çevirmemesi için ya da sepsis oluştuysa erken tedavide sepsise yönelik basamakları da olayın içine dahil etmek, sıvı tamamlanması, vasküler dolaşımsal destek verilmesi, organ destek sistemlerinin de gerektiğinde devreye girmesi için çalışmalar hastane içinde artık daha ileri tedaviler gerekiyor, yoğun bakımlar gibi.
Peki, hmm.
Hepimiz elimizden geleni yapıyoruz.
Peki hocam, şimdi sepsis dendiğinde ben az önce söyledim, izleyenlerimize de paylaştım. Babam çok yakın bir zamanda sepsis geçirdi ve yoğun bakımda, direkt yoğun bakımda teşhis kondu. Yoğun bakıma girmeden önce sepsis teşhisi konmadı. Ve şimdi bende şöyle bir izlenim var. Sepsis öyle bir şey ki yoğun bakımda ancak teşhis konabiliyor. Böyle midir, değil midir?
Şimdi şöyle, sepsisin tedaviye başlanma süresi için ne dedik? Hemen bir saat içinde Sepsiste tedaviye başlamak lazım. Şimdi bir enfeksiyon var ve bulgular oldukça karışık. Siz tetkikleri gönderiyorsunuz ama siz antibiyotik başlamak için tetkiklerin sonucunu bekleyecek olursanız eğer hastayı kaybedersiniz.
Hı hı.
O yüzden sepsiste ilk birinci basamak tedavi erken dönemde hızla geniş spektrum enfeksiyona yönelik antibiyotiğin başlanması önceliklidir. O yüzden bizim bu hızlı çalışma beraberinde hastanın gerekli olan desteği alması. İkinci olay nedir? Sıvının ve dolaşımsal sistemin desteklenmesi. Bunlar çok hızlı yapılması gereken ve hızlı monitörize edilmesi gereken bir durum. Yoğun bakımın özelliği bu monitorizasyon hedeflerine uygun tedavinin verilebilme imkanının olması. Servis koşullarında bunu vermek uygun olmayabilir. Bir de bu enfeksiyon durumlarının bulaşıcılık durumu da olabilir. Birçok kişi kolonize oluyor geniş alanlarda ortak yaşam içindeyse. Bakım evlerinde de olabilir bu, işte hijyen koşullarının bozuk olduğu yerde de, bağışıklık sisteminin bozuk olduğu kişilerde bunlar daha hızlı, sanki kibrit çakmışsınız gibi kolonize oluyorlar ama enfekte etmiyorlar. Bağışıklık sistemi düşünce birdenbire bu kolonize kendilerinde var olan bakteriler, mikroplar enfeksiyon haline, birdenbire sepsis haline gelebiliyor. O yüzden böyle durumlarda hızlı davranmak gerekiyor.
Hmm.
İlk bir saat kuralı çok önemli olduğu için biz mesela hemen geliyor kişiler, enfeksiyon şüphesi var, hani organ yetmezliği var mı diye soru işareti hemen onlara yönelik araştırma yaparken hızlı bir şekilde kişinin antibiyotiğini başlıyoruz. Bu arada kültürleri alınıyor. Kültür sonuçlarını beklemiyoruz. Kültür sonuçları çıktığında biz o geniş spektrum antibiyotiği hemen hızla daraltma yönüne gidiyoruz. Neden? Antibiyotik direnci gelişmesin kişide diye. Eğer idrar yolu enfeksiyonu bir sepsis tablosu geliştirdiyse biz kaynağa göre aldığımız kültür sonucuna göre hangi antibiyotiğe duyarlıysa alınan kültür o antibiyotiğe başlıyoruz.
Hmm.
Geniş spektrumda birçok enfeksiyon kaynağına etkili olabilecek bir antibiyotik spektrumundan daha dar bir antibiyotik spektrumuna geçiyoruz.
Hı hı.
Burada amaç direnç gelişmemesi. Çünkü Türkiye'deki antibiyotik direnci maalesef Avrupa'da birinciyiz bu konuda.
Şimdi bu çok önemli bir konu.
Evet.
Sevgili seyirciler, burada dikkatinizi gerçekten çekmek istiyorum. Bu yıllardır hemen her programda, her doktorun dilindedir. Lütfen antibiyotikleri doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde kullanın, bitirin, tamamlayın. Onun dışında kullanmayın. Şimdi bu işte bakın nereye geliyor? Sepsise kadar uzanıyor değil mi? Yani yanlış antibiyotik kullanımı. Belki bunu bir parça açarak izleyenlerimize bir kez daha aktarabilirsiniz hocam.
Tabii Özellikle Sağlık Bakanlığı bu konuda çok çok efektif çalışmalar yaptı. Şimdi eskiden biliyorsunuz her doktor intravenöz, yani damardan yapılabilecek bir antibiyotiği yazabiliyordu. Ama hani son 10 yıldır Türkiye'deki gelişmelerle beraber, yani özellikle sağlık alanında hassasiyetimiz, uluslararası platformlardaki gelişmelerle birlikte bu konuda da çok duyarlı bir şekilde antibiyotik kullanımını özellikle intravenöz damardan yapılan antibiyotiklerin, geniş spektrumlu antibiyotikleri enfeksiyon doktorlarının kontrolünde yapılması.
Hı hı.
Yoğun bakımcı başlasa bile hastanenin içinde bir enfeksiyon komitesi var, enfeksiyon kontrol doktoru var, enfeksiyon hemşireleri var hastanelerin içinde. Bunlar her alan hem alan dolaşımı yaparak bilgiler alıyorlar, hem de kişisel verileri, hastalara ait olanları düzenli olarak kontrol ediyorlar. Böylece tek bir hekim bile değil, multidisipliner olarak antibiyotik kullanımının üzerinde çok hassas noktalara dikkat ediliyor. Bizim derdimiz şu an özellikle dış kullanımlarda kişilerin bunu suistimal etmemesi.
Evet, evet.
Çünkü bazı oral olan antibiyotiklerin de oldukça geniş spektrumu var. Hemen küçük bir boğaz ağrısına ya da viral enfeksiyonların antibiyotiklere yanıtı yok.
Hı hı.
Antibiyotikle viral enfeksiyon tedavi edemezsiniz. Olay antibakteriyel bir olay mı, antiviral bir olay mı? Daha bunun çözümüne varmadan hemen antibiyotik dayamak, işte orada direnç gelişmesine siz davetiye oluşturuyorsunuz.
Bilmeden, evet. Aslında artık eczaneler bildiğim kadarıyla vermiyor, alamıyorsunuz değil mi? Hiçbir antibiyotiği alamıyorsunuz ama belki bu durumda tamam, bu ortadan kalkmış olabilir, iyi niyetli düşünelim.
Evet, reçete, evet, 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 evet.
Ulaşım ortadan kalksa dahi doktorun verdiği antibiyotiklere gereğinden az veya fazla, yani tavsiye, onun da önemini bir belirtelim lütfen.
Düzgün kullanmak da çok önemli. Evet, evet, çok önemli. Çünkü bazen hani böyle aman bir kutu antibiyotik bitecek bilmem ne olacak falan diye düşünmemek lazım. Çünkü bazı enfeksiyon kaynağı olabilecek odaklar olabiliyor. Ne bileyim bir idrar sondası yolundan bir enfeksiyon oldu. İdrar sondası enfektedir. İdrar sondasını çıkarırsınız. Antibiyotiğini 3 gün kullanır, kişi toparlar. Yani bu kişi de kalkıp da hani o 20 gün antibiyotik kullanmaya gerek yok. Ama bazı enfeksiyonlar çok dirençlidir. Mantar enfeksiyonları mesela. Mantar enfeksiyonlarının çok uzun süreli tedavi gerektirebilen durumları olabiliyor.
Hı hı.
Özellikle de diyabet grubu hastalarda mantar enfeksiyonları çok şiddetli ve mortal olabiliyor, ölümcül olabiliyor.
Evet.
O yüzden bunlardaki tedavi planlarında da Muhakkak muhakkak hekim kontrolünde ne kadar sürecek, aralıklı kontrollerle, kültür kontrolleriyle, kan tetkikleriyle verifiye edilmesi, kontrol edilmesi gerekiyor.
Şimdi ekranlarınızın başına yeni geçtiyseniz Allah Allah sepsis mi konuşuluyor, antibiyotik kullanımı mı konuşuluyor? Şimdi son bir cümle isteyeceğim sevgili hocamdan, kırmayacaktır beni.
Tabii.
Antibiyotik kullanımıyla sepsisin alakası ne hocam? Onu da yeni ekranların başına geçenler için şöyle birkaç cümleyle özetleyin lütfen.
Sepsis hastalığı vücudun enfeksiyonla bağışıklık sisteminin organize olmayan bozulmuş yanıtıdır. Beraberinde organ yetmezliği de vardır. O yüzden biz organ yetmezliğine destek tedaviler verirken aynı zamanda öncelikli olan enfeksiyon kısmına da antimikrobiyal tedaviyle cevap veriyoruz. Bu antimikrobiyal tedavinin başlangıç süresi de çok önemli tedavi ve tedavinin prognozu açısından. Eğer biz antibakteriyel tedaviye 1 saat içinde başlarsak burada mortalite %10 iken eğer başlayamazsak bu mortalite oranı %60'a çıkabilmekte.
Yani ölüm oranı, evet.
Ölüm oranı çok yüksek olabilmekte. O yüzden biz özellikle bu konuda antibakteriyel tedaviden de kişilerin efektif yararlanabilmesi için bağışıklık, direnç geliştirmemiş olması lazım.
Evet.
O yüzden antibiyotiklerin düzgün kullanılması, hem doğru antibiyotik hem düzgün kullanılması çok önemli diyoruz. O yüzden doktor kontrolünde olmaksızın antibiyotikleri kullanmayın diyoruz.
Kullanmayalım ve verilen dozajda kullanalım.
Evet, uygun, etkin şekilde saatlerine dikkat ederek kullanmak çok önemli.
Bu çok çok önemli. Evet. Peki şimdi akla şu soru geliyor. Sepsis herkesi yakalayan, herkesi tutan bir hastalık mı? Yoksa belli bir yaş mı? Yani yaşlılarda mı daha etkin? Kadın, bebek, çocuk, yani herkes sepsis olabilir mi? Ona göre şimdi izleyenlerimiz çünkü bilmiyorlar bu hastalığı. Belki de herkesin olamayacağını düşünüyorlar. Bunun da bir cevabını alalım sizden.
Sepsis her yaş grubunu ilgilendiren bir hastalık. Özellikle 1 yaş altı bebekler, yeni doğum yapmış anneler, 65 yaş üstü hastalar, kişiler, bağışıklık sistemi bozulmuş olan diyabet hastaları, böbrek hastaları, karaciğer kronik hastalıkları, onkoloji hastaları, hayatının bir döneminde daha zor bağışıklık sistemiyle ilgili problem yaşayan kişiler, alkol kullanımları, bunların hepsi bağışıklık sisteminde bozukluk yaptığı anda her yaş grubunda karşımıza sepsis olarak gelebiliyor hastalar.
Peki ben böyle etrafımla konuştuğumda sepsisle ilgili bazı biraz bilenler hemen diyor ki hastane mikrobu değil miydi? Hastane mikrobuyla bir bağlantısı var mı sepsisin?
Şimdi antibiyotiklere direnç gelişmede Türkiye'de birinci izledik yanlış antibiyotik kullanmakta.
Türkiye birinci geliyor değil mi?
Evet, Avrupa'da birinci geliyor.
Avrupa'da birinci.
Evet, Avrupa'da birinci geliyor. Hastanelerde de toplum profilini izleyecek şekilde mikroplar var. Kolonizasyon dediğimiz bir şey var. Yani bakteri var ortamda fakat enfeksiyon yaratmıyor. Kolonize diyoruz biz buna. Ama fırsatçı bir ortam olduğunda o bakteri birdenbire enfeksiyon haline geçebiliyor. Yani birdenbire enfeksiyon oluşturabiliyor.
Bu fırsat ne? Bu fırsat?
Bu fırsatlar işte bağışıklık sisteminin düştüğü dönem dedik ama hastane enfeksiyonları daha farklı.
Ha.
Biz nazokomiyal enfeksiyon dediğimiz bu durumlar için hasta hemen hastaneye yattığında değil. Hasta yattığında bir şey yok ama hastada 3 gün sonra alınan kültürlerde bir üreme varsa ve bu kişi zaten mikrobiyolojide, enfeksiyonda, yoğun bakımda bunun hangisinin hastane kaynaklı olabileceğini, hangi grup bu gruba girebilir? Hastanenin florası oluşmuşsa özellikle çok eski ve bu konuda çok deneyimli olan hastanelerin bazen çok temizlenemeyen oluşmuş florası da oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani kolonizasyon ama enfekte etmeyen diyeyim.
Hmm.
Bu kişiler üzerinde ek bir enfeksiyona neden olabilir. Bunlar zaten mikrobiyoloji raporlarında da hani bizim anlayabileceğimiz gibi.
Çıkar değil mi? Evet.
Ama bakın şu konuyu da açıklık getirmek lazım. Şimdi sepsiste bizim işte dolaşımsal da destek vermemiz gerekiyor dedim ya.
Hı hı.
Nedir bu? Dokunun perfüzyonu, dokunun kanlanması, dokunun oraya oksijen taşınması kanla, kandan dokuya geçen oksijenin iyi kullanılması, bunlar çok önemli. Bizim sepsis ve organ yetmezliği dediğimiz kısımda, özellikle organ yetmezliğinde bu dokuya ait kanlanma, oksijenlenme bozuluyor. Bu tüm vücutta oluyor. Çünkü sepsis sistemik bir şey. Yani orayı tutuyor, burayı tutmuyor falan değil. Kan yoluyla her tarafı tuttuğu için mesela konuşmalardan birinde bağırsağı da etkileyebilir dedi.
Evet. Evet, röportajlarda. Evet.
Çok güzel bir şey. Ben burada özellikle bir şey vurgu yapmak istiyorum. Biz bakteri translokasyonu diyoruz bağırsak yolunda. Nedir? İşte bu perfüzyon bozulmuştur. O dokunun kanlanması bozulmuştur. Oksijenlenmesi bozulmuştur. Aynen bir kalpte dokunun kanlanması nasıl bozulduğunda, bir iskemik olay olduğunda kalp krizi gelişiyorsa benzer şekilde bağırsakta da doku flora bozulduğunda, yapısı bozulduğunda, oksijenlenmesi, kanlanması bozulduğunda oradaki içerideki bakteriler Normalde kolonun, bağırsağın içinde olması gereken bakteriler o duvarın zayıf durumundan faydalanıp birdenbire o duvarı aşıp kan yoluyla başka organlara birdenbire yayılabiliyor.
Hı hı. Ve o da organ yetmezliğine yol açıyor tabii.
Yani evet, yani kişi kendi florasıyla, yani kendi vücudunda olan bakteriyle bakıyorsunuz çok ağır bir sepsis tablosuna girebiliyor.
Gerçekten yani anlattığınızda çok daha net anlaşılıyor hocam.
Evet.
Çok ciddi bir rahatsızlık.
Evet.
O zaman ekranları başındaki izleyenlerimize belki şöyle bir toparlayarak, çok zor biliyorum ama mesela şuur kaybı dedik. Şimdi Alzheimer ve Parkinson olan bir hasta için şuur kaybında bir farklılık oluyor dediniz. Böyle birkaç cümleyle nasıl anlar?
Olabilir, evet.
Yani zaten demansı varsa şuur kaybını nasıl anlayacak? Yani böyle birkaç ipucu verirseniz, hani ilk bir saat çok önemli dediniz ya, son 2 dakikamız, 2 dakikada ne kadar toparlayabilirsiniz hocam?
Tabii yaşlı kişilerde değerlendirmek daha zor olabiliyor. Verdikleri yanıtlar da daha geç olduğu için.
Evet, evet.
O yüzden bazen elektrolit bozuklukları da hani buna eşlik ettiği için karışabiliyor tablolar. Özellikle yani size verdiği yanıtları günlük takip ettiğiniz kişilerin, yaşlılarınızın, büyüklerinizin özellikle değişen bir tablosu varsa biz tabii Glasgow Koma Skalası üzerinden değerlendiriyoruz bunu ama muhakkak o farklılığı yakın takip edenler fark ediyor. Size her günkü bakışıyla bakmıyordur. Size verdiği mimikler azalmıştır, değişmiştir. Yani diğer kişiler de evet, evet, evet işte fark edersiniz onu.
Sanki böyle rüyada gibi oluyor hocam, kendi deneyimlerimden. Sanki bir rüyanın içindeymiş gibi konuşuyor.
Yani büyüklerinizle yakınsanız eğer o minik farklılığı daha hissedersiniz.
Evet.
Şuur değişikliği çok bariz oluyor. Daha önce hiç şuur değişikliği, yani problem olmayan kişilerde zaten şuurun değişmesi çok daha belirgin.
O zaten anlaşılır.
Evet, evet.
Yaşlı olmadığı zaman anlaşılır. Bir diğeri de tansiyon dedik. Bunun yine altını çizelim. Tansiyon onun altına düşerse dedik.
Onun altına düşüyorsa, normal tansiyonlu kişinin böyle değilken, yani o yeni bir enfeksiyon kaynağı var ve hani bununla ilgili bulguları da var, ağrısı var, işte ateşi var ya da işte başka şeyler var ama bakıyorsunuz tansiyonu da düşüyor, onun altına düşüyor. Yani bu sepsisten septik şoka gidiş olabilir. Yani o yüzden hızlı hareket edilmesi lazım.
O kesik kesik nefeslere de çok dikkat diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Evet, burada özellikle vurgulamak istediğim şey sepsisten korunmak için ne yapacağız? Bazen böyle büyük sorunların basit korunma metotları çok daha ön planda ve önemli oluyor. Özellikle el hijyeni.
El hijyeni, evet.
El hijyeni, çünkü eliniz...
Covid'le girdi hocam hayatımıza. Çok şükür.
Evet, yani evet, bu konuda farkındalık çok arttı. Hani herkes artık elinde kolonyasıyla geziyor, işte dezenfektanıyla geziyor, hemen siliyor.
Evet. Dezenfektanıyla benim gibi. <laughs> Evet.
Tuvaletler, çünkü mesela Covid'de aldığınız biliyorsunuz örnekleme yapılıyor. Kişi hasta mı değil mi bunun tanısı. Testlerin sonuçları %40, yani %60 doğruluk oranı.
%40 hata verebiliyor.
%40 evet, eğer pozitif çıktıysa kişi tamam pozitif.
Evet.
Ama negatif çıktığında bu kişinin ikinci bir testi daha yapılıyor. Hani her seferinde pozitif çıkmayabiliyor. Ama bizim korunma metotlarımız çok daha önemli olmalı.
Evet.
O yüzden enfeksiyon için el hijyenine çok dikkat etmek lazım.
El hijyenine dikkat. Tamam.
Evet, Covid'de solunumsal da bulaş olduğu için mesafeye çok dikkat etmek lazım. Ama genel olarak sepsiste kolonizasyonu önlemek için toplu yaşanan yerlerde hijyen kurallarına çok daha dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Çünkü testin mesela negatif çıkması, üst solunum yolunda test negatif çıkıyor ama mesela bizim trakeostomili bir hastamız var.
Hı hı.
İçinden alıyorsunuz, akciğerde pozitif gelebiliyor.
Ha.
Yani bu sistem yukarıdan negatif çıktığı anda bütün vücuttan da bitmiş anlamına gelmiyor.
Hocam. Hı hı.
Enfekte etmeyip de kolonize kalabilir, bağırsaklarınızda da olabilir o an.
Tabii, tabii.
O süreçlere çok dikkat etmek, hem kendinizi hem sevdiklerinizi korumanız için hijyene dikkat etmenizi herkese diliyorum.
Öneriyorsun. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
<laughs> Seve seve. Ben de sağlık ve neşe dolu günler diliyorum.
Sağ olunuz.